Arkadaşlar bugün bakım günüm. İlk başta tırnaklarımı yaptıracağım. Kalıcı oje ve mikro manikür. Berbat bir haldeyim. Sen de anneyle mi geldin? Tut elimi bakayım. Tut.
I guess you're back. Are you gonna
Tırnaklarımı yaptırmaya geldim Pumpkin'e.
sent with no reply? It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you're on the run.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control.
Ve manikürümü Zaudiş yaptı. Ellerine sağlık Zaudiş. Ellerine sağlık. Çok güzel. Benim için rengi birlikte seçtik. Renkler falan da harika. Yılbaşına hazırlanıyorum. Muhteşem, çok tatlı bir yer yapmışlar arkadaşlar. Bagdat Caddesi'nin Care'in karşısından giriliyor. Süper manikür yapıyorlar. Beğendim. Şimdi kahvemi içtim ve saçlarımla vedalaşmaya başladım bile şimdiden. Saçlarım arkadaşlar şöyle.
Kendimi bildim bileli uzun saçlıyım ve birden kısa saça geçiş yapabileceğimi sanmıyorum. Ama bakalım Cevdet ne diyecek? Ee, birazcık da fazla yorum yapmıyorum. Çünkü değişiklik iyidir yani. Yorum yapmamaya çalışıyorum. Hani böyle sen ne dersin, nasıl bir saç yapalım falan diye genellikle Cevdet'e atıyorum topu. En son gittiğimde saçlarına kıyamam dedi. Çok çok az kesmişti. Fakat ondan bir önceki gittiğimde şöyle kesmişti. Bakalım şimdi başıma neler gelecek.
Nerede?
Bilmiyorum, dalgalar yok oldu. Gitti yani.
Ee, çok uzamış.
Eskiden işe yarayan hiçbir şey şu an işe yaramıyor.
Hormonal bir değişim yaşayabiliyoruz. Yani bu annelerde de olabiliyor. Saç dökülüyor, doku kaybedebiliyor, renk kaybedebiliyor. Bunlar hepsi olan şeyler. O yüzden saçınız artık düzleşmiş. Yani doğum öncesi ve doğum sonrası gibi bir sürece girdik.
Tamamen yapısı değişti gibi geliyor.
Evet. Şimdi mesela eskiden daha böyle dalgalı ve kuruydu. Şimdi saçınız tam tersi biraz daha yağlanmaya başladı. Kıvırcık saç mesela daha kurudur ama sizin kıvırcık artık olmadığı için şuraya kadar yağlanmaya başladı.
Yağlanmaya var.
Boyunu kısaltmamız lazım. Şekillendirinizi değiştirmeniz lazım.
Tamam. Ya genelde böyle kabarık saça alıştığım için şu an bu bana çok sönük geliyor.
Burayı kullanayım. O zaman şöyle ki böyle kalır mı, ne kadar gider o konuda bir süre veremem ama genel olarak sebebi belli.
Hı hı. Saçlar gidiyor.
Evet. <laughs> Ne kadar gidecek saçlar?
Ne kadar gidecek bilmiyorum. Size bırakıyorum.
Yani tabii bu kadar güzel bir saçı da çok da kısa kesmek istemiyorum. Ee, yani çünkü şöyle baktığımızda şu inceler gitsin.
Hı hı.
Ama buralarda biraz daha katlarımızı yoğun yapalım. Şunu şöyle attığımızda bu burada biraz kabarsın.
Hı hı.
Burada ağırlık yapıyor. Dolayısıyla hani şu hacimli sizin, sizin saçlarınız var ya, onu yakalamamız lazım.
Hı hı.
Onu biraz yakalamamız gerekiyor ki öyle başlayalım.
Tamam. Aynen, tamamen. Tam şöyle bir aslan yelesi ne kadar değişik olurdu.
Aslan yelesi ya şöyle o daha kısa katlar oluyor. O kadar değil aslında. Yine o hacimli ve kabarık saçı seviyorsunuz.
Evet. Sana bıraksam ne renk yapardın saçımı?
Kesinlikle karamel bakır.
Bakır değil mi?
Yani gözüm kapalı. Hani endişe duymam. Olur mu? Mesela sarışınlık değil.
Bakır. Evet. Ya bakır çok güzeldi. Ben Amerika'ya gitmeden önce değiştirdim saçlarımı bakırdan. Çünkü iki haftada bir kuaföre gitmem gerekiyordu. Aslında bir delilik yapmak çok istiyorum da.
O gün bugün müdür bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
Yani sizin için
Ben de bilemedim. Olmasın o gün bugün ya.
olmasın peki o zaman. Gerçekten kararlı görmem gerekiyor size.
Evet, evet.
Aslında siz daha cesurdunuz.
<laughs>
Ne olduysa öyle değil mi? Ben öyle tahmin ediyorum.
Ya saç konusunda daha cesur, sadece rengiyle oynarken cesur davrandım geçmişimde ama mesela hiç kısa kestirmedim saçlarımı.
Yani tabii ki.
Bu arada ilk kestiğim saç, hala fotoğraflara baktığım zaman bayılıyorum.
Ama işte dalgalı. Nasıl bir dalga vardı o zaman?
Şuraya kadar kısa saçım var.
Hı hı.
Normalde hiç sevmem böyle böyle kısa saç ama o kadar tatlı duruyor ki fotoğraflarıma bakıp bakıp şey yapıyorum.
Evet evet. Hatırlıyorum. <laughs>
Onda da ilk kesişinde kısaydı şöyle. Bayağı bir gitmişti.
E, o zaman işte uzatma dönemini yaşıyorduk galiba. Şimdi o- şöyle ki e, şu boylardaydı.
Evet.
Biz biraz daha yoğun katlandırdık.
Evet.
Öyle olunca da işte coştu yani.
Coştu, evet.
Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight.
Zaten saçlarımın beyazları çıkmaya başladı. Yakında bir renk değişikliğine giderim.
<laughs> Beyaz.
O zaman kesin yapacağım şey bakır. Bir de şeyi düşündüm bir ara. Perma mı yaptırsam diye.
Olabilir.
Perma saçın yapısını değiştiriyor mu tamamen?
Biraz kurutur.
Hı.
Onun dışında hiçbir şey olmaz. üç ay çok güzel kullanırsınız.
Hı.
Ama sonradan hani uzayınca boya gibi düşünün. O da uzadıkça aşağı iniyor.
İşte şeyleri çıkıyor.
Yani ama buralar hala dalgalı.
Hı.
Yani dibi düzeliyor. Sizin saçınız daha uzun süre gideceğini düşünüyorum. altı ay sonra belki diplerine yaptırabilirsiniz tekrardan.
Dip oluyor mu?
Evet evet diplerine.
Permalı saça fön çekilebiliyor mu?
Tabii ki.
Yeah, I've been flying from town to
Gitti saçlar.
London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ben seninle son bir poz alayım o zaman. Aynada.
Şöyle mi gelse? Yok.
Çok sıcak.
I'm walking alone, the streets are empty.
Hmm. Şey, mumla yapıldığı zaman ne kadar kullanıyor?
Mum ve vazelinle yapıldığında tabii o daha uzun gidiyor.
En az bir üç ay falan kullanırım herhalde.
Üç ay değil de bir, bir buçuk ay falan.
Yaptırdı ya. E, Tuğba Büyüküstün. Amerika'da yaptırdı.
Ha, öyle mi?
Ekstra saçla beline kadar.
Ha.
Çok uzun kullandı o ya.
Trying to protect your soul. We are
Heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Bizim bakım günümüzden bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen thumbs up beğenmeyi unutmayın. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Parla. Parla bak orada ne var. El salla. Parla el salla.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.